İsveçli bir hemşire bir hafta boyunca ıssız bir adada kalacak ve 60 tane film izleyecek. Şimdi diyeceksiniz ki derdi ne? Niye bu kadar film izliyor? Bakalım hemen. İsveçli hemşire Lisa Enroth salgın sebebiyle sinema salonlarında gösterilmeyecek Göteborg Film Festivali'nin 60 filmlik programının tamamını tek başına ıssız bir adadaki deniz fenerinde izleyeceği açıklandı. Hemşire Enroth dünyanın dört bir yanından başvuran, bu filmleri izlemek için başvuran 12.000 kişiyi geride bırakarak yarışmayı kazandı. Pandemi sırasında Covid-19 servisinde çalışan hemşire Lisa Enroth, salgın sebebiyle sinema salonlarında gösterilmeyecek Göteborg Film Festivali'ne katılacak 60 filmi tek başına İsveç kıyılarındaki ıssız bir adada bulunan deniz fenerinin içinde izleyecek. Yapılan yarışmaya 12.000 kişi katılmış. Evet, enteresan bir haber. Bana göre ben de bir hafta boyunca 60 film izlemek isterim. İnsan yok, bir şey yok, ne güzel. İnsanlardan uzak. Düşünsenize deniz fenerinin böyle kıyısına, kenarına böyle deniz dalgaları geliyor. Yer sıcak. Filmler var, yemek de var. Allah'tan daha ne isteyeceğim? Belanı mı isteyeceksin? İşte sen de seyret derler adama yani. 60 film. Vallahi günde 5-6 tane film izlerim ben. Evet değerli izleyicilerimiz, İsveç'te işsizlik maalesef çok ciddi bir şekilde artışa geçti. Özellikle koronavirüs döneminde işsiz sayısı arttı. İsveç İstatistik Kurumu işsizlikle ilgili bir açıklama yaptı. Bu açıklamaya göre 2020 yılının sonunda Aralık ayında 450 bin kişinin işsiz olduğu kayıtlara geçti. İsveç'te bu rakamların işsizliği ülke çapında %8.2'ye çıkardığı ifade ediliyor. Bu rakamlara göre 2019'daki ilgili aya, yani Aralık ayına göre işsizliğin %2.2 oranında arttığını ve işsizlerin arasında sayısal olarak 120 bin kişinin daha katıldığı belirtiliyor. Yani bir ay içerisinde sadece 121 bin kişi işsiz kaldı. Toplamda 450 bin işsiz var İsveç'te. Genel verilerde ülke genelindeki genel istihdam 61 bin kişi azalarak 5 milyon 54 bin kişi oldu. Yani 5 milyon 54 bin kişi çalışıyor. Evet, mevsimlik çalışanlardan arındırılmış ve seviyelendirilmiş verilere göre işsizlik Aralık ayından bir önceki aya göre de %8.6 olmuş. Değerli izleyicilerimiz, İsveç'te parlamento üyelerinin, milletvekillerinin maaşlarına zam yapıldı. Bir tarafta işsizlik, bir tarafta da zam. Bu ciddi anlamda konuşulmaya başlandı. Edinilen bilgilere göre parlamento üyeleri ayda neredeyse 70 bin kron kazanıyor. Türk parasıyla yaklaşık bu 63 bin liraya falan geliyor. Evet, alınan bu para gerçekten iyi bir para. İsveç koşullarında da fena değil yani. Bakanlar ne kadar alıyor? İsveç'te bakanlar 142 bin kron alıyor. Yani Türk parasıyla yaklaşık 124.250 lira alıyorlar değerli izleyicilerimiz. Fena para değil. Siyasetçiler her zaman kazanır, halk her zaman kaybeder. Değerli izleyicilerimiz, İsveç'te Akıl almaz bir rapor yayınlandı. Bu rapora göre İsveç'te göçmenlerle ilgili ciddi bir sıkıntı var. Göçmenlerin müracaatları, göçmenlerin işlemleri aylarca sürüyor. Bu durumda göçmenlerde ciddi anlamda rahatsızlıklara neden oluyor. Bununla ilgili bir haberi hemen sizlerle paylaşıyorum. İsveç'te bu konuyla ilgili ombudsmanlık yani arabuluculuk makamı ciddi bir eleştiri yaptı. İşlemlerin ciddi anlamda yavaşladığını ifade etti. İltica ve ilgili konularla ilgili vatandaşlık başvurularında Göç İdaresi'nin çok yavaş hareket ettiğini belirtti. Ombudsman, İsveç Göçmen Bürosu'nun yıllar süren eleştirilere rağmen sorunları çözemediğini belirtiyor. Bu eleştirilerle ilgili İsveç Göçmen Bürosu ise herhangi bir açıklama yapmayı tercih etmiyoruz dediler. Enteresan. Yalnızca iltica ve ilgili konularla ilgili değil, aynı zamanda vatandaşlık konuları içinde yavaş davranan Göç Kurulu'nun bu tavrından vazgeçmesi bekleniyor. Değerli izleyicilerimiz, Norveç ile İsveç arasındaki sınır kapısı koronavirüs nedeniyle kapatıldı. Norveç hükümetinin böyle bir karar alması tabi başta Norveçliler olmak üzere her iki ülkenin vatandaşlarında da ciddi rahatsızlıklara neden oldu biliyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, Norveç İsveç'e göre daha pahalı bir ülke. Norveçliler alışveriş için İsveç'e gidiyorlar. Aynı zamanda İsveçlilerin bir kısmı da çalışmak için Norveç'e geçiyor. Şu anda sınır kapısı kapalı olduğu için bu giriş çıkışlar yapılamıyor. Bu nedenle insanlar da rahatsız. İsveç'ten konuyla ilgili bir açıklama geldi. Yapılan bu açıklamada şunlar söylendi. Kapalı olan sınır daha kısa süreli etkili olabilir. Norveç'in kendi içinde kapatma kararı geçici olarak gündeme geldi. Biz bu gelişmeleri sürekli olarak yakından takip ediyoruz. Virüs yaygınlaştıkça daha fazla kısıtlama ekledik. Çalışmalarımız enfeksiyonun yayılmasını olabildiğince düşük oranda tuttu. Fakat o zaman temel önlemlerin işe yaramasını sağlamak önemlidir. Bu da mesafe, maske ve temizlik. Öte yandan Norveç hükümetinin bu kararı İsveç'e ekonomik anlamda büyük bir darbe vurdu. Kapatılan sınır Norveç'ten daha ucuz bir ülke olan İsveç'te ekonomik anlamda sıkıntıya neden oldu. Bakın değerli izleyicilerimiz, İsveç koronavirüsü dünyada en yanlış yöneten ülkelerden bir tanesi oldu. Sürü bağışıklığı olacak diye hiçbir şekilde koronavirüsü ilk zamanlar ciddiye almadılar ama faturası çok çok ağır oldu. Şu anda İsveç'te yine sıkıntı büyük ama önümüzdeki günlerde düzeleceği yönünde umudumuz var. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Bükreş'ten, Romanya'dan bir haberimiz var. Çok acı bir haber. Bükreş'ten gelen feci yangın haberi dünyayı adeta yasa boğdu. Romanya'da koronavirüs hastanesinde sabahın erken saatlerinde çıkan yangında 4 hasta yanarak hayatını kaybetti. 120 hasta da tahliye edildi. Maalesef üzücü bir durum. Romanya'nın başkenti Bükreş'te bulunan korona hastalığının tedavi edildiği hastanede meydana geliyor bu yangın. Sabahın erken saatlerinde çıkıyor. Kentin en büyük hastanelerinden biri olan Matye Balis Hastanesi'nde meydana gelen yangınla ilgili Romanya İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamada 3 hasta olay yerinde, 4. kişi de tedavi sırasında hayatını kaybetti. 120 kişi de tahliye edildi deniliyor değerli izleyicilerimiz.
Çok acı bir durum, çok acı bir ölüm. Değerli izleyicilerimiz, Ukrayna. Ukrayna Devlet Başkanı koronavirüsle ilgili yasakların kalktığını, karantinanın kalktığını açıkladı. Şimdi bu haberi niye paylaşıyorum biliyor musunuz? Yani koronavirüsün zirve yaptığı dönemdeyiz. Yani neyine güveniyorsun? Tamam sıkıldınız bilmem ne ama yani neyinize güveniyorsunuz kardeşim? Ki Ukrayna yani. Avrupa'ya sürekli insanların gidip geldiği bir ülke. Enteresan. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski sosyal medya hesabı üzerinden yapmış olduğu açıklamada artık özgürüz dedi. Karantinadan çıkışımızın kutlamamız gerekiyor diyor. Herkese teşekkür ederim. Karantina uygulaması sayesinde korkulan vaka artışları yaşanmadı. Allah akıl fikir versin Başbakan. Yani arkadaşlar, Ukrayna kapıları açtı. Ukrayna'ya gitmek isteyen, tarihi turistik yerlerini görmek isteyen izleyicilerimizin Ukrayna, Kiev başta olmak üzere tüm illerine gidişiyle ilgili hasret, Ukrayna hasreti çekenlerle ilgili bir sorun, sıkıntı kalmadı. Yani Ukrayna Başbakanı bunu söylüyor. Diyor ki kapıları açtık. Gelin diyor. Türkçesi bu. O nedenle gerek Türkiye'den gerekse Avrupa'dan Ukrayna'ya gitmek isteyen, Ukrayna'yı bir göreyim diyen, tarihi turistik yerlerini gezmek istiyorum diyen, Ukrayna'nın hayaliyle yaşayan varsa Ukrayna'ya gidebilir. Dönüşte ne olur? Ya şehit ya gazi. Dikkat edin, patlamayın. Anladınız siz. Aman ha aman. Ukrayna meşhur ya. Şimdi güldüğünüzün farkındayım. Ukrayna kapıları açtı. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeyim abi işte. Başbakan bunu diyor. Diyor ki biz açtık diyor kapıları. Gelin diyor. Gelin diyor. Tarihi turistik yerlerimiz çok bizim diyor. Gelin tarihi turistikleri görün. Yani aklınıza kötü bir şey getirmeyin sakın ha. Sizi de hakikaten çok fesatsınız yani değerli izleyicilerimiz. Aklınıza Ukrayna açıldı deyince niye başka şeyler aklınıza geliyor? Yapmayın. Tarihi turistik yerleri çok var Ukrayna'nın. Gidin. Gidenler anlatıyor. Çok diyor tarihi turistik yerleri var diyor.